Şu kısımdan bir resim gözükecek.
Ekrana resim yansıtacağız diyor hoca. Hemen yansıtıyorum hocam. Perdeyi
Tamam, bekle bekle bir saniye. Bir saniye. Bir saniye.
Tamam hocam, geliyor resim.
Hayır, bir saniye, burayı verme daha.
Hocam yok, vermiyorum abi.
TIJLARIN oğlu, ne çok şey anlattın sen bize.
Hazır mısın abi?
Mütevaziliğin, aydınlık yüzün,
Göndereyim mi?
Gönder.
vatan sevgin, umut oldu, ışık oldu hepimize.
Bu ne abi?
Büyük laflar etmeden attın adımlarını ve hiç kimseyi kırmadın.
Tamam hocam.
Kim var?
Bugün sana arkadaşlarının hediye ettiği pişine ile yanımızda ol, bu geceye tanıklık et istedik.
Evet hocam. Abi hızlıca yap. Arkadan basıyor. Yo yo arkadaşım yapıyor. dokuz Haziran yapıyor. Evet. dokuz Haziran foto. Tamam hocam, açtım.
Senin hiçbir karşılık beklemeden bildiklerinin tümünü öğretmeye çalıştığın öğrencilerin senden en çok Çerkes gibi durabilmeyi öğrendiler.
Sana stop yapmadığı için dönüyor abi.
Ve bugün, bu gece senin öğrencilerin senin için bildiklerini ve senin öğren, senin öğrettiklerini ortaya koyacaklar.
Tamam mı? Burayı alıyorum. Işığı alayım mı hocam? Özlem Hanım. Peki.
Senin parmaklarından yayılan ezgiler Kafkasya kardeşliğini, ana vatan sevgisini ve dönüş yolunu anlattı bizlere. Hiçbirimiz seni unutmayacağız. Teşekkürler İlkay.
Alıyorum ışığı. Evet. Çekiyorum abi, bir dakika, görüntüyü aldım. Timur devrede herhalde, evet. Işık hazır. Timur hazır oldu ama ben şu. Tamam, beklesin hocam.
Sevgili misafirler,
Hazır mısın abi, göndereyim mi?
Tamam. Gönder.
sizlere Maykop'ta yürütülmekte olan Tij İlkay Dönüş Yolu Misafirhanesi projesinden bahsetmek istiyorum.
Geç diyor abi. Pardon, kulaklığı sana verirsin abi.
Maykop'u ziyaret eden ve vatandaşlık işlemleri yürüten tüm Kafkasyalılara misafirhane olarak hizmet edecek yapı, bünyesinde konaklayan misafirlerinin tüm ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde projelendirildi.
Görüyor musun?
Projede Adigey Cumhuriyeti'ne özellikle yerleşme veya vatandaşlık işlemlerini yürütenler ile Maykop'u ziyaret eden Kafkasyalı misafirler için pek çok detay düşünüldü. Misafirhanenin en önemli hizmeti, Adige'ye yerleşim ve vatandaşlık işlemleri yürütenlerin zorunlu ikamet adresi beyanında misafirhaneyi ikamet yeri şeklinde beyan edebilmek olacak. Bu fonksiyonu ile T I J İlkay Misafirhanesi büyük bir ihtiyacı karşılayarak dönüş yolu projesine katkı sağlayacaktır. Resmi işlemlerini yürüten yerleşimciler, misafirhaneden indirimli faydalanarak dönüş işlemlerini daha rahatlıkla yürütebileceklerdir. Proje, şehir merkezinde altı yüz metrekarelik bir arazi üzerinde konumlandırıldı. yirmi sekiz yatak kapasiteli binada çok amaçlı bir toplantı salonu da bulunuyor. Misafirhane, konaklayın, konaklayanların rahatlıkla şehri yaşayabilmeleri için şehir merkezine sadece dört cadde uzaklıkta, merkeze araç kullanmadan rahatlıkla ulaşılabilecek merkezi bir konumda bulunuyor. Peki bu proje hangi aşamaya geldi ve bugüne kadar neler yapıldı? Üzerinde hali hazırda bir konut bulunan arsa satın alınarak temel atma hazırlıkları tamamlandı. Resmi izin işlemleri başlatıldı ve mimari proje hazırlandı. Projenin Adigey resmi yetkilileri tarafından yakinen takip edilmesi ve destek görmesi bizleri ayrıca memnun etmektedir. Sadece birkaç ay içerisinde elde edilen bu başarı, projeye gönül vermiş herkesi çok yüreklendiriyor. Projenin mefruşat ve demirbaş maliyetleri hariç, arsa ve inşaat maliyetinin yaklaşık iki yüz elli beş bin dolar civarında olması öngörülüyor. Sizlere biraz da konaklama şartlarından bahsetmek istiyorum. Sadece Kuzey Kafkasyalıların hizmetlerinden faydalanabileceği misafirhanede öncelik vatandaşlık ve oturum işlemleri yürüten misafirlere ait olacaktır. Tüm hizmetlerden elde edilecek gelir, misafirhanenin döner sermayesi içerisinde değerlendirilecektir. Projenin tamamlanmasıyla birlikte mülkiyet ve resmi haklar geri dönüşçülerin sosyal örgütü D A R, D A R'a ait olacaktır. İnşaatın tamamlanması sonrası mevcut ev restore edilerek T I J ailesine tahsis edilecektir. Misafirlerin rahatı ve hizmetin devamlılığı için konaklama hizmetleri profesyonel personeller tarafından verilecektir.
Şimdi sizlere misafirhaneye adı verilen, kendisini tanıyan tanımayan herkesin yokluğuyla derin üzüntüye düştüğü Tıj İlkay Tümer Ülker'den kısaca bahsetmek istiyorum. Tıj İlkay bin dokuz yüz yetmiş altı yılında doğdu. Konya'nın Sarayönü ilçesine bağlı Ertuğrul köyündendir. Tıj İlkay, dil, tarih ve kültüre olan büyük ilgisinin yanında İstanbul'da pek çok dernek ve dans topluluğu için müzisyenlik yaptı. Genç müzisyenlerin yetişmesinde büyük katkıda bulundu. Anadolu'da çalınan bazı Çerkes müziklerini mızıkadan akordiyona taşıdı ve sahnelenmesini sağladı. Ana vatana dönüş yaparak orada yaşamak için hazırlık içerisindeydi. Belli aralıklarla Kafkasya seyahatleri yapmaktaydı. Ana vatana yerleşme işlemleri sebebiyle Maykop'a yaptığı son seyahatte Maykop yakınlarında geçirdiği elim trafik kazası sonrası on üç Mart iki bin on üç tarihinde aramızdan ayrılarak Maykop'ta anavatan topraklarına defnedildi. Tüm sevenlerinin hayatında unutulmayacak izler bırakan Tıj İlkay Tümer Ülker'in ismi bu misafirhaneye verilerek ölümsüzleştirilecektir. Gönüllülerin katkılarıyla yürütülen, Türkiye ve Maykop'ta büyük heyecanla karşılanan Tıj İlkay Dönüş Yolu Misafirhanesi projesine sizlerin de desteğinizi bekliyoruz. Destekleriniz ve tüm merak ettikleriniz için tıj ilkay misafirhanesi et gmail nokta com e-posta adresi ile iletişime geçebilirsiniz. Dönüş yolundaki projelere büyük katkılar sağlayacak misafirhanemize ayırdığınız vakit ve katkılarınız için şimdiden çok teşekkür ediyoruz.
Alıyorum ben şimdi. Vereyim mi?